Evet, bu videoda Linux'un Virtual PC üzerine nasıl kurulacağını anlatacağız. Öncelikle bilgisayarımızda Virtual PC indirip kurduktan sonra çalıştırırsanız buna benzer bir ekran çıkacak. Burada işte henüz herhangi bir bilgisayarımız yok. Yeni bir bilgisayar oluşturacağız öncelikle. Sanal bir bilgisayar oluşturuyoruz. İsmini istiyor. Ben Linux yazdım. Kurulum şeklini istiyor. Değişik şeyler kurabilirsiniz. Mesela Mac kurabilirsiniz OS X bilgisayarınızın üzerine veya OS 2 kurabilirsiniz. Linux'u seçeceğiz. Linux bizim şu an kurmak istediğimiz versiyon. Versiyonun altında değişik seçenekler var. Burada hangi Linux'u kurmak istiyorsanız ona göre ince ayarı yapılmış bir kurulum makine sizin için hazırlıyor. Yani mesela diyelim ki buradan Ubuntu'yu kurmak istediniz. Ubuntu 64 biti kurmak istedik biz. Ubuntu 64 bit için uygun ayarlanmış, ufak ayarları yapılmış bir bilgisayar bizim için hazırlayacak. Benim bilgisayarım 64 bit olduğu için ben Ubuntu 64 biti seçeceğim ama siz farklı bir versiyona, mesela bilgisayarınız 32 bitse 32 bitlik bir kurulum yapabilirsiniz. Buradan başka kuracağınız bir şeyler varsa onu seçebilirsiniz. İşte Fedora kuracaksınız, Gentoo kuracaksınız veya genel bir Linux, kernel'ını bildiğiniz bir Linux kuruyorsanız Linux seçimleri veya hiçbir şey bilmiyorsanız genel olarak 64 bit veya 32 bit diyerek Linux'u seçebilirsiniz. Hangi Linux'u kuracaksanız. Biz kurulum olarak 64 biti seçelim. Continue diyoruz. Burada hafızamızı ayarlamamız isteniyor. RAM'den ne kadar ayırabileceğimiz. Benim 16 GB'lık RAM'im var. Bunun içinde bir kısmını bu yeni sanal makineye ayıracağım. Dolayısıyla sanal makine RAM'imin bu kadarını kullanabilecek. Tabii bu maksimum alan. Bu alanın tamamını kullanırsa şayet bunu kısıtlayacak. Mesela diyelim ki ben 6 GB seçtim şuradan diyelim. 5-6 GB seçeyim. 6 GB seçtim diyelim. 7 GB kullanmak isterse 7 GB da izin vermeyecek. 6 ile sınırlayacak. Ama 3 GB kullanırsa geri kalan 3 GB'ı, boş olan 3 GB'ı normal native işletim sistemi, yani kendi bilgisayarım üzerinde kurulu olan, sanal olmayan işletim sistemi üzerinde bana yer olarak açacak. Onu kullanma şansım olacak. Continue dedikten sonra burada ne kadar hard disk ile ilgili nasıl bir yapı izleyeceğimizi, ne kadar olduğundan önce nasıl bir yapı izleyeceğimizi belirliyor. Hard diskimizin üzerinde bir dosya oluşturabilir veya hard diski bir partition olarak oluşturma şansı var. Biz yeni bir sanal hard disk oluşturmasını söylüyoruz. Bilgisayarımızın bir diski varmış gibi virtual bilgisayar, sanal bilgisayar işletim sistemimize sanal bir ortam sunacak. O ortamda da sanal bir disk sunacak. Bu diskin normalde kurulurken, normal native kurulum yaparken Linux'ta sizler partition'larla uğraşabilirsiniz, fdisk'lerle uğraşabilirsiniz. Ama biz burada sanal bir kurulum yapmanın avantajını kullanarak sanal hard diskimizi oluşturuyoruz. Bir image dosyası oluşturacağız. Bu bilgisayarımızda bir disk dosya olarak tutulacak. Dolayısıyla o dosyayı kopyalamak kadar kolay. Dynamic ve Fixed seçeneklerimiz var. Dinamik seçerseniz dosyayı kullandıkça dosyanın boyutu artacak. Kullanmadığı kadarı kısmını da normal işletim sistemimizde yer kaplamayacak. Yani diskimizi arttırdıkça, kullandıkça artan bir yapıya sahip dinamikte. Fixed'te ise belirlemiş olduğumuz boyutu otomatik olarak ayırıyor. Mesela 50 GB ayırdık bu işletim sistemine, sanal işletim sistemimize diyelim. 50 GB'lık alanı direkt diskin üzerinde ayıracak ve bize kullanma izni vermeyecek. Native işletim sistemine kullanma izni vermeyecek.
Ama biz mesela diyelim ki dinamik seçtik. Sadece 10 GB'ını kullanıyoruz. 50 GB kullanabilirdik ama 10 GB'ını kullanıyoruz. Geri kalan 40 GB'ı işletim sistemi, native işletim sistemi kendi işleri için kullanabilecek. Tabii şöyle bir problem çıkabiliyor. Siz 50 GB ayırdınız, 10 GB'ını kullanıyorsunuz. Geri kalan 40'ını da aa boşmuş dedi. Native işletim sistemi kullanmaya başladı. Sonra bizim normal bir kurmuş olduğumuz sanal işletim sistemi ile ilgili sorun olabiliyor. Çünkü o 50 GB var ne de olsa diye rahat rahat kullanmaya kalkarken bir bakıyor ki diskte yer kalmamış bizim kurulumumuzla ilgili. Biz dinamiği seçelim. İşletim sistemimize bir isim, makinamıza bir isim vermemizi istiyorum. Linux dedik. 8 GB yeterli değil Ubuntu için. Şöyle 25 GB kadar bir yer ayırıyorum. Çünkü üzerinde bayağı paket de geliyor. Genelde size de bakarsınız. Ne kadar kullanacağınız, hangi paketleri kuracağınızla da ilgili bir durum tabii ki. Ubuntu'nun tam kurulumunu yapmak zorunda değilsiniz. Ama şayet kuracaksanız işte yeterli olabilmesi için birazcık yer vermenizde fayda var. 25 GB'ın tamamını tabii ki bilgisayarımdan kullanmayacak. Ben kullandıkça artan dinamik bir yapıya sahip olacak. Ama sonuç olarak bilgisayarımızda maksimum 25 GB ile limitli bir alan Ubuntu için ayrılmış olacak. Evet, next diyerek tamamladıktan sonra kurulum tamamlanıyor. Şöyle bir sanal makine oluşturuldu. Power off olarak geldi. Kapalı olarak şu an enerjisi verilmemiş. Linux isminde bir işletim sistemimiz geldi. Burada özellikleri var. Ayırmış olduğumuz özelliklere göre burada detaylarını görebiliyoruz makinenin. İşte ne kadar ayrıldığı ve kullanabileceğimiz alanlar belli. Ubuntu 64 bit olarak kurulmuş. Start diyerek makinemizi başlatıyoruz. Tabii makine başladığı zaman nereden boot edeceğini soruyor. Normalde benim yerel bir kaynaklarımı kullanabilir. Kendi floppy'mi vesairemi. Ama biz sanal makine oluşturduğumuz için sanal kaynaktan kurulum yapacağız. İndirdiğimiz ISO'yu şuradan seçiyoruz. Downloads'un altında ben indirmiştim Ubuntu. ISO dosyasını şimdi benim bilgisayarıma mount edecek. Mount etme sonucunda da oradan boot edecek. Yani o ISO dosyasını sanki bir diske yazmışım ve oradan boot ediyormuşum veya USB'ye yazmışım ve oradan boot ediyormuşum gibi bilgisayarım başlayacak. Şöyle birazcık büyütelim. Ekranı kaplayalım. Bu normalde 24'e 80 karakterlik siyah bir ekran, konsol ekranı. Kurulum ekranı yükleme sonucunda şayet başarılı bir şekilde yüklerse başlatılacak. Şu anda Ubuntu 16.04'ü kuruyorum ama sizdeki versiyonu farklı olabilir. Çok da önemli değil. Kurulu olan versiyon, bir versiyonu kurmanız bu ders için yeterli bu ders kapsamında. Bunlar Virtual PC'nin kendi ekranları. Oradaki kaynakları nasıl kullanacağını gösteriyor. Bir grafik arayüzü açıldı Ubuntu'nun kurulumu ile ilgili. İngilizce, işte Try Ubuntu derseniz galiba kurmadan deneme şansı veriyor. Bu kurmuş olduğu sanal makine üzerinden. Install Ubuntu diyeceğiz. Biz Ubuntu kurulumunu istiyoruz. Update'leri çekeyim mi diyor. Bunu kurulum sırasında çekmesini söyleyebilirsiniz. İnternet bağlantısı üzerinden güncellemeleri çekecek. Ben Seçmeyeceğim. Sonrasında nasıl yapılacağını sizlere gösteririm. Nereden güncelleme çekileceğini. Continue diyorum. Bu yeni bir diski oluşturduğumuz için ve ilk kez bu diske yeni bir işletim sistemi kurduğumuzu zannettiği için Ubuntu. Çünkü sanal olarak yeni bir makine oluşturduk. Oradaki bilgileri silip üzerine kendi partition yapısını, kendi kurulum yapısını uygulamak isteyecek. İsterseniz kendiniz bunu elle de yapabilirsiniz. Encrypt seçeneği şifrelemeye yarıyor. Şifrelediğiniz zaman sistemi bilgisayarınızdaki diski söküp başka bir yere götürseler bile o diskin içindeki bilgilere erişmeden önce bir encryption engeliyle karşılaşıyorlar. Hani kırılmayan bir şey mi? Kırılabiliyor neticede ama sonuçta şifreleme sağlayan bir yapısı var. Something else diyerek de kendim ben elle partition yapısı oluşturabileceğim diyebiliyorsunuz. Bunu söylerseniz fdisk ile uğraşarak kendiniz partitionlarınızı oluşturabilirsiniz. Normalde biz erase disk and install Ubuntu diyerek, yani en üstteki seçeneği seçerek install now diyoruz. Şimdi kuruluma başlayabilirsin diyoruz. Ve kendisi otomatik olarak partitionlarımızı oluşturacak. Bakın burada gösteriyor zaten. İki tane partition oluşturdu. SDA1 ve SDA evet, SDA SCSI 2, SCSI 3 üzerinde iki tane yapı oluşturdu. SDA üzerinden. Birisi ext4fs. Bu Linux'un kendi kullandığı işte dosya sistemi, file system. Bir de swap. Swap işletim sistemi videolarında izlediyseniz şayet takas alanı Türkçesiyle. Yani paging için kullandığı hard diskin bir kısmını RAM'e tekabül ettiği, işlemlerin bir kısmını oraya atabildiği alan. Bu alan üzerinden de işletim sisteminin swap'ini gerçekleştirebiliyorsunuz. Linux kurulumlarında swapping bir partition gerektiriyor ve en az iki partition'ımız olması gerekiyor. Dolayısıyla bir dosyaların durduğu partition, bir de swap alanı olması gerekiyor. Windows'ta bu virtual memory ile çözülüyor. Bir dosya olarak pagefile.sys olarak bir dosya bilgisayarımızda görebilirsiniz Windows'ta. Linux bunu partition üzerinden tutuyor. Şimdi tabii normalde bu administration olduğu için administration konusunda bahsetmekte fayda olabilir. Bu kurulumlarda şunu yapabiliyorsunuz. Mesela kurulacak olan uygulamalar, dosyalar, bir dosya sunucusuysa kullanıcılar, bunların hepsini ayrı ayrı klasörlere koyabiliyorsunuz. Ayrı ayrı partitionlara koyabiliyorsunuz. Ama yani normalde bunların hepsinin aynı yerde karıştırılması güvenlik açısından bir üst seviye daha sağlayabiliyor ayırmak. Ama biz normal seçeceğiz ve normal kurulum üzerinden devam edeceğiz. Next dediğinizde timeline'ımızı seçiyor. Neresi ise saat durumunuz. Benim bulunduğum yeri bulmuş. Sizler isterseniz Türkiye'yi seçebilirsiniz. Saat ayarını otomatik olarak timeline'ını ona göre yapacak. İşte GMT artı 2'deyiz Türkiye olarak veya GMT eksi 5 seçimini yapıyoruz. Continue dedik. Burada klavye layout'una bakacak. Yani klavyemiz, bilgisayarımızdaki klavye nasılsa onun üzerinden gidecek. İngilizce benim layout'um ama Türkçeyi de seçebiliriz. Fark etmez. Burada hangi şeyi istiyorsanız işte Kırım Tatar seçenekleri var. F klavye var. Alt Q. Alt Q alt'la birlikte değiştiren bir seçenek. Ama normal kurulum benim normalde, yani herhangi bir şey ayarlamak istemiyorsanız Turkish seçip devam edebilirsiniz. Şöyle büyütelim, birazcık ekran sığmamış. Evet, continue diyeceğiz.
Evet, burada bilgisayarımızın kullanıcısını ilk kez oluşturuyor. İsmimizi yazmamızı istiyor. Ben ismimi yazayım. Sadi Evren Seker şeklinde. Bu kullanıcı adı oluşturdu otomatik olarak ve şifremi yazıyorum. Bu şifre benim password'üm. Güvenlik için ileride sisteme giriş için kullanacağım şey. Login Automatically diye bir seçenek var. Onu seçebilirsiniz. Login Automatically bilgisayara direkt hiç şifre sormadan girmesini sağlar. Normalde virtual kurduğumuz için, sanal makine kurduğumuz için bu seçilebilir. Çünkü normalde kendi bilgisayarıma girmeden, native işletim sistemine login olmadan bu virtual makineyi başlatamıyorum. Başlatamadığım için de zaten belli bir güvenlikten geçmiş oluyorum. Bunu buradaki bilgilere erişebilmek için. Ama bu makine başladığında tekrar otomatik olarak bir şey sorsun istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Ben Require seçeneğini seçeceğim. Require my password ki o ekranı da görelim nasıl olduğunu. Evet, şimdi burada kurulum ekranı başladı artık. Kurulum yapılacak. Biraz sürecek. Linux dünyası eğlenceli bir dünyadır. Buradaki yazıları okuyabilirsiniz. Ayrıca Linux kurulumlarının bazılarında oyunlar çıkar. Kurulum sırasında sıkılmasın kuran kişi diye oyun oynatır size. Bazılarında haberleri çekip haber gösterir. Bazılarında blogları okutur size. Değişik eğlenceli ekranları vardır. Tavsiye ederim izlemenizi. Ama netice olarak kurulum gerçekleşecek işte belli bir zaman sonra ve kurulum bittikten sonra da o bitmiş halinden ve ilk Linux'u başlatmaktan itibaren de bir video daha çekeceğim. O videoda görüşürüz deyip bu videoyu bitiriyorum.